Merhabalar değerli ziyaretçilerimiz. Bugün Mavişehir'deyiz. Denizli Öğretmenler Sitesi'nde. Plaja otuz metre mesafesinde, otuz metre mesafede olan ara kat iki artı bir dairemin tanıtımını yapacağım sizlere. Böyle çevresel görünümünü sunuyorum sizlere. Arabamızı park ettik buraya. Mesafesini siz de görün. Beraber yürüyelim. Sitemizin yolları yapılı, her şey düzenli. Görünümü güzel bir site. Evet, ana giriş kapısına geldik. Evet, plaja mesafesini görebiliyorsunuz. Yani otuz metreye yakın. Yani kısa sürede havlunuzu alıp ee, denize gidip gelebilirsiniz rahat bir şekilde. Güzel bir yazlık, güzel bir konum, güzel bir mevki. Dışarıda bahçe düzenimiz. Şöyle çevresel olarak güvenlik kameralarımız. Burası garaj giriş bölümümüz. Burası ve burası garaj bölümümüz. Hemen karşı tarafta sığınağımız var. Su yazın su kesintisi, su kesintisini önlemek için e, su deposu yaptırdık ayrıca. Bu bölge komple yeşil alan. Önünüz hiçbir zaman kapanmayacak. Daireden, balkondan da biraz sonra göreceksiniz zaten. Burada da aynı şekilde güvenlik kameramız mevcut. Yapımızda kalanların çoğu hep yazlıkçı, dört ay, beş ay, altı ay kalıyorlar. Asansörümüz aktif çalışıyor. Dairemiz birinci kat.
Asansör bölümümüz tekrardan. Otomatik gergi tavanlar var. Hareket sensörlü. Evet, dairemizin numarası üç. üç numaralı dairemiz. iki artı bir açık mutfak. E, klimalı, güneş enerjili, eşyalı olarak şekilde verilecektir. İskanımız, her şeyimiz hazır. Şuradan. Dairemizin antre bölümü. Ana giriş kapıdan girdikten sonra hemen sağ tarafımızda bir portmanto ve ayakkabılar için dolap bölümümüz mevcut. Odalarımız, banyo ve alanı ve balkon bölümü hepsi doğu cepheli. Sadece güneş batar, e, güneş doğarken on bir on bir buçuğa kadar güneş alıyor. Ondan sonra güneş almıyor. E, salon bölümümüz şu anda açık mutfağıyla beraber. Televizyon ünitemiz, televizyonumuz, mutfak bölümümüz, L koltuğumuz. Yani burayı alacak olan kişi gelip güzel bir temizliğini yaptıracak. Kendi özel eşyalarını koyup hemen tatiline başlayacak güzel bir şekilde. Evet, balkonumuz, balkonumuzda çıktıktan sonra salon bölümünde su bölümümüz. Çevremiz böyle komple yeşil alan. Önünüz hiçbir zaman kapanmayacak. Balkon bölümümüz, baştan sona balkon alanımız var. Balkon bölümü çok geniş ve kullanışlı. dört kişinin, altı kişinin kalabileceği. İsterseniz odaları da büyütebilme durumunuz var. O alanımızda ayrı olarak ayırttırdık. Yatak odamın bir tanesi. Dolap bölümümüz. Yani kurulu düzen, bütün her şeyle beraber hazır. Yani bir temizlik yaptıktan sonra rahatlıkla tatilinize başlayabilirsiniz. Banyo ve W C bölümümüz.
Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, gömme rezervuarımız, duşakabinimiz. Kullanışlı alan olarak büyük diyebilirim. Diğer yatak odamız. İkinci yatak odamız burası. Alt üstü ranza koyduk buraya. İsterse balkon içeri alıp oda biraz daha büyüyebilir. Alan daha da genişleyebilir. Balkon bölümümüz. İskanı hazır. Elektrik su haberiniz hazır. Her şey böyle güzel bir yazlık daire. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. Yani çevresel olarak baktığınızda da önünüz komple açık. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. Diyorum, saygılarımı sunuyorum size. İyi günler.